Arkadaşlar, bugünkü konumuz Gauss yöntemi. Bu konu kitaplarda ardışık sayıların toplamı olarak da geçmekte. Gauss yöntemi olarak anlatıyoruz. Sebebi nedir? Bakalım. Bir gün Gauss ilkokuldayken öğretmeni onlara toplama işlemini öğretirken bir soru sormuş. Soruda 1 artı 2 artı 3 artı diye giden bütün sayıları tahtaya, hani o büyük tahtaya ilkokulda hepimiz hatırlarız, oturmuş, yazmış. 98 artı 99 artı 100 sayılar 100'e kadar toplasın bu çocuklar demiş. Yeni öğrendiler. 1'e 2'ye eklesinler 3 olsun, 2'ye 3'e eklesinler 6 olsun, böyle tek tek yapsınlar. Bunu yapın bakalım demiş. Gauss eve gitmiş. Bu da demiş, bu nasıl yapılır ki, bu tek tek toplanır mı? Bitmez. Top oynayamayacak, çıkamayacak dışarı. Gauss bir şey fark etmiş. Bir bakmış ki Gauss, ben demiş 100 ile sondaki 100 ile baştaki 1'i toplarsam 101 ediyor. Ve ben yine bir yanındaki 2 ile bir yanındaki 99'u toplarsam da 101 ediyor. Yine bir yanındaki 3 ile öbür yandaki 98'i, yani eşit uzaklıktaki terimleri, merkeze eşit uzaklıktaki veya dıştan yaklaşarak eşit uzaklıktaki terimleri toplamı 101 ediyor. O zaman ben de 101 var demiş bir sürü, ama kaç tane var? Her iki tanesi 101 olduğuna göre, her bir çift 101 olduğuna göre benim sonucum çarpı terim sayısı bölü 2. Çünkü terim sayısı 10 sa benim 5 çiftim olacaktı. O yüzden 2'ye böleceğim sayıyı. Sonuç elde etmeli diye düşünmüş. Bu yüzden 100 tane terim olduğunu bilen Gauss, çünkü birden 100'e kadar ne güzel 100 tane sayı var, çarpı 100 bölü 2 yapmış. Bu da 101 çarpı 50 olmuş ve hocasına 5050 olarak götürünce hocası da yapılan yaklaşımın güzelliği karşısında bu yöntemi öğrencisinin adıyla anılmasını sağlamış diye bir rivayet olmuş. İnşallah böyledir. Böyle güzel öğretmenler vardır. Ayrı konu. Biz bunu nasıl kullanabiliriz? Bir bunu önce bir anlamamız gerekiyor. Soru her zaman böyle gelmeyecek. Soru her zaman böyle gelmeyecek. O yüzden bizim kendimizi alıştırmaya başlamamız lazım. Ama önce illa da sayılarla çalışmamamız lazım olduğu için ona da alışmamız lazım. Bir şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, sorumuz şöyle gelsin. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı N eksi 2 artı n eksi 1 artı n. Şimdi arkadaşlar bu sayıyı toplarken bazı düşüncelere ihtiyacımız olacak. Öncelikle ilk böyle bizim kafamızı karıştıran kısımları görmeyeceğiz. Şuraya kadar 1, 2 ve 3'ü göreceğiz. 1'den 3'e kadar kaç sayı var? 3 sayı var. 3'ü de görmeyelim. 1'den 2'ye kadar kaç sayı var? 2 sayı var. Yani son sayı kaçsa o kadar tane terim var. Öncelikle bunu fark edeceğiz. Dolayısıyla burada son sayı ne olduğuna göre kaç 3 olsun, 5 olsun, 8 olsun kaç ise bu, burada o kadar tane terim olacak. İlk fark etmek istediğim şey şu. O yüzden son sayı benim son sayım, son sayı eşittir terim sayısı. Trabzonspor değil arkadaşlar, terim sayısı. Şimdi arkadaşlar yine aynı mantıkla yola çıktığımızda buradan n ile buradan 1'i topladığımızda bizim elimizde bir tane n artı 1 olacak. Aynı şekilde arkadaşlar hemen bunların yanındaki 2 ile bunun yanındaki n eksi 1'i alsam yine n artı 1 olacaklar. Yine arkadaşlar bunun yanındaki 3 ile bu n eksi 1'in yanındaki n eksi 2'yi alsak yine n artı 1 edecekler. Allah'ın hikmeti. Kaç tane var? Yine çarpı terim sayısı bölü 2 tane olması lazım. Çünkü her iki tanesi bir baştan bir sondan. Her iki tanesi 101 n artı 1 ettiğine göre 101 deminki soruydu. O zaman kaç çift olduğunu arıyoruz. Demek ki terim sayısı bölü 2. Demin de terim sayısının son sayı yani n olduğunu anlamıştık. O zaman n artı 1 çarpı n bölü 2 olur. İşte arkadaşlar 1'den n'e kadar sayıların toplamına böyle bir formülizasyon yaparlar. Aslında bu Gauss yönteminin ya da ardışık sayıların, sonlu ardışık sayıların toplamıyla ilgili bu yöntemin bir sonucudur. N çarpı n artı 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar bunun önce bir uygulamasını görelim. Nasıl bir uygulaması olabilir? Örneğin arkadaşlar soru 1, birinci soruyu soralım. 1 artı 2 artı 3 artı artı 11 eşittir soru işareti. Hemen basitçe diyoruz ki eşittir 11 çarpı 12 bölü 2, sadeleştiriyoruz 6 ve 66. İkinci soru biraz daha zor olsun arkadaşlar. 9 artı 10 artı 11 artı nokta nokta artı 23 eşittir soru işareti.
Arkadaşlar şimdi bir hayal etmeye başlayacağız. Burada artı 8, artı 7 ve hatta yani 2'ye 1'e kadar olan sayılar olsaydı, yani bu sayılar 1'den başlayıp 23'e kadar gitseydi benim sonucum 23 çarpı 24 bölü 2 olacaktı. Yani arkadaşlar şurası 23 çarpı 24 bölü 2, sadeleştirirsek 12 çıkacak. 23 çarpı 12. Arkadaşlar bu buraya kadar ama bize baştan yani şuradan buraya kadar olan sayılar değil de buradan buraya kadar olanı sorulmuş. O zaman ben hepsinden şu kadarı çıkartmam lazım. Peki bu kadar nasıl yapılır arkadaşlar? Şu kısım nasıl yapılır? Bu kısımda 1'den 8'e kadar sayılar olduğuna göre 8 çarpı 9 bölü 2 diye yapılacaktır. Yani 4 kere 9 yani 36 diye yapılacaktır. Şurada çarpı var, unutmayalım. Dolayısıyla cevabımız sonuç nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Sonuç 23 çarpı 12 eksi 36. 23 çarpı 12 10 tane 23 230, 2 tane 23 46, 276 etti. Eksi 36 eşittir 240. Yani arkadaşlar biz bir formülü kullanmak istiyorsak kullanabiliriz. Niye kullanamıyoruz? Basit bir şekilde kullanırız. O yüzden arkadaşlar formülü bilmek sadece yetmez de o formülün hangi koşulda uygulanacağını da anlamak gerekir. Yani unutmayacağınız bizim n çarpı n artı 1 bölü 2 formülümüz birden başlayıp birer birer artan sayılar için geçerlidir. 9'dan başlayıp 23'e kadar giden için kullanamayız. Çünkü aradaki şuradaki terimleri yazmamış olacağımızdan yanlış hesap yaparız. Yani şu çarpım yani 276 çıkan sonuç şurada saymamamız gereken 36 eden 1'den 8'e kadar sayıların toplamı yüzünden 36 fazla gelecektir ve biz 240'ı bulamayıp 276 bulacağızdır. Dikkat etmemiz gereken unsurlar bunlar. Gauss yönteminin ikinci videosuyla devam edeceğiz. Buraları tekrar edip ikinci videoyu açabilirsiniz. Kolay gelsin.